Bismillah, elhamdülillah, Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Muhterem üyelerimiz, kıymetli cemaatimiz ve bizi Facebook üzerinden izleyen sevgili izleyiciler. Avrupa'da camilerimizin ne kadar büyük bir ihtiyaç olduğunu anladığımız şu günlerde Rabbimizden niyazımız şu kandil gecesinde bizleri tekrar camilerimize kavuşturması olmasıdır. Bu haseple efkarlanıp Arif Küçükbenli abimizin yazdığı şu şiiri, Gurbette Cami şiirini sizlere okumak istiyorum. Ezan seslerine hasret kalmayan anlayamaz nedir gurbette cami. Her şeyi yitirip tekrar bulmayan bilmez ne demektir gurbette cami. Bir ömür günaha batmış kulların, isyan ile geçmiş nice yılların, en sonunda bütün çapraz yolların çıkış noktasıdır gurbette cami. Üç vardiya çalışıp da alınan şükür diye secdelere varılan, ağlayarak cuma bayram kılınan alın terimizdir gurbette cami. Eski fabrikalardan bozmadır çoğu, bunalan orada alır soluğu. Yaşlılar bilirler var ile yoğu, baba ocağıdır gurbette cami. Kimse birbirini bilmezdi önce, herkesin bir yolu vardı kendince. Çocuklar terk edip bir bir gidince uyandırdı bizi gurbette cami. Bazı tatillerde, bazı bayramlarda hasret giderirler senede ayda. Vatan ocağının bir bardak çayda tüten dumanıdır gurbette cami. Memleketten havadisler alınır, gidenlerden köye haber salınır. Tatlı koyu sohbetlere dalınır, bir dost kapısıdır gurbette cami. Hafta sonu cıvıl cıvıl şenlenir, Türkiye'den hatıralar dinlenir. Çocuklar dinini orada öğrenir, sıla olur bize gurbette cami. Bilmem kaç yıl geçmiş yad ellerinde, vatan türkü olmuş hep dillerinde. Açık denizlerin sahillerinde huzur limanıdır gurbette cami. Ya Rab bu nimeti verdin sen bize, çok şükür kavuştuk yeniden öze. Ne hacet fazla kelama söze, Hakk'ın bir lütfudur gurbette cami. Demiş Arif Küçükbenli abimiz. Allah ondan razı olsun. İnşallah tekrar camilerimizin eski coşkulu günlerine kavuşmayı Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz diyoruz.